Merhabalar güzel insanlar, ben Duygu Tuğcu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bir pastacı olarak kendinizi sosyal medyadan nasıl tanıtabilirsiniz onu anlatacağım. Her şeyden önce lütfen lütfen sosyal medyayı kullanmanız gerekiyor. Bir sürü zaten biliyorsunuz uygulama var. Onların isimlerini şu anda söylemeyeceğim ama en çok fotoğraf koyduğunuz <laughs> diyerek devam etmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizim işimiz görsele yönelik bir iş. O yüzden de ne kadar çok fotoğraf koyarsak bizim açımızdan iyi olacaktır diyebiliyorum. Ayrıca bir pastacı olarak ne yapmanız lazım? Belirli bir tarzınız olması lazım. Sektörde baktığınız zaman ismi duyuldu pastacılar. Bunların hepsinin birer tarzı var. Ve o tarzların dışına çıkmıyorlar. Mesela beni tanıyanlarınız bilir, ben böyle gotik severim, canavarlar <laughs> severim. Bir şekilde onunla da tanındım. Özellikle hani meşhur kişilere bakın. Hiç kimse tarzını bozmuyor. Şimdi benim takipçilerim benden böyle inanılmaz <laughs> romantik pastalar falan beklemezler. Genellikle canavarlar falan bekliyorlar. Doğal olarak sizin de bir tarzınız olması lazım ki böylelikle bir fark yaratabilin. Şimdi çok fazla pastacı var. Evet, ben bunun farkındayım. Nasıl ayırt edeceksiniz? Bir fark yaratarak ayırt edeceksiniz tabii ki diğer insanların arasında. Bunun için de kendinize bir şey belirlemeniz gerekiyor. Atıyorum ben sadece çiçek yapacağım, ben sadece işte benim gibi canavarlar yapacağım, romantik pastalar yapacağım diyebilirsiniz. Ama insanların pastalarını taklit ederseniz veya inanılmaz benzerlerini yaparsanız her zaman ama her zaman ikinci planda kalmaya mahkum olacaksınız. Biliyorsunuz, evet farkındayım, para kazanmak istiyoruz, işte hayatımızı idame ettirmek istiyoruz, bunun farkındayım. Fakat eğer kendi tarzınız olursa insanlar size bu yüzden geleceklerdir. Ayrıca şimdi kendi tarzımız var. Tamam, okey, bu cepte. Sosyal medyayı da kullanmaya başladık. En önemlisi ne? Fotoğraf çekmek. Şimdi gerçekten atıyorum uygulamalarda gerçekten onlar bizim şeyimiz gibi, şöyle düşünün, kataloğumuz gibi. Bütün fotoğraflarınızın aynı şekilde olması lazım. Mesela hepsi renkliyse renkli bir şekilde olması lazım. Araya siyah beyaz bir tane fotoğraf girmemesi lazım. Normalde hani yazılı basında böyle kataloglar vardır ya, hani böyle görüyorsunuzdur bazı pastanelerden, hani dışarılardan falan. Sizin de belirli bir paterniniz, bir düzeniniz olması gerekiyor sosyal medyanızda. Hepsini aynı şekilde çekmeniz lazım ki bence gün ışığı en uygunudur diyebilirim. Hele bir de şöyle bir kolajlar yapıyorlar, hani 4 tane fotoğraf falan koyuyorlar. Bunu kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Neden? Çünkü ona bakan kişi o fotoğrafı görmüyor. Orada sadece bir fotoğraf görüyor ama içinde ne var onu görmüyor. Biliyorum pastalarınızın bütün fotoğraflarını paylaşmak istiyorsunuz ama paylaşmanız gereken en fazla 3 tane fotoğraf. Ve bu da belirli bir like, yani beğeni aldıktan sonra ötekisini paylaşmanız gerekiyor. Ben mesela bir tane pastamın, figürümün mesela 10-15 tane fotoğrafını paylaşmam. Çünkü karşınızdaki insan bunu görmekten sıkılır. Ben de sıkılırım. Bakmam açıkçası. Kimsenin de bakacağını düşünmüyorum. O yüzden en fazla 3 tane fotoğraf yeterli olacaktır bir pasta için. Aynı fotoğraf içerisinde değil, ayrı ayrı fotoğraflar olarak bunu bir düşünün derim. Gerçekten çok önemli.
Ayrıca yazım tarzınızın sosyal medyada doğal olması lazım. Evet biliyorum çok fazla takipçisi olan insanlar böyle güzel yazıyorlar, ediyorlar. Mesela ben kendi içimden konuştuğum gibi yazıyorum. Gerçekten o telefon karşısında <laughs> konuşuyorum diyebiliriz. Siz de böyle yapın. İçinizden hangi cümleleri yazmak geliyorsa onu yazın. Yani başka birisinin yazdığı cümlenin aynısını yazdığınızda inanın bana herkes sektörde o kadar çok insan takip ediyor ki kim nasıl yazıyor onların farkında. Birebir aynı cümleyi kopyala yapıştır yaparsanız yine ikinci planda kalacaksınız. Ama oysa ki siz birinci planda olmak istiyorsunuz. Niye ikinci planda olasınız ki? Güzel işler yapıyorsunuz ki en önemlisi bu güzel işlerdir. Güzel işler yapıyorsunuz. Sosyal medyayı kullanıyorsunuz. Neden ikinci planda olasınız? Bu gerçekten çok önemli. Fotoğrafımızı koyduk. Güzel fotoğraflar çekiyoruz. Ki en önemlisi üstten, önden falan çekmeyin. 45 derecelik açı gerçekten çok güzel oluyor. Ve böylelikle fotoğraflarınıza bakan kişi pastanızın her açıdan görebiliyor. Yukarıdan, önden, her açıdan görebiliyor. O yüzden 45 derecelik açı gerçekten çok güzel olacaktır. Fotoğrafınızı koyduktan sonra da altına hashtagler, yani şu kareler var ya, bu hashtagler. Yanına işte hashtag şeker hamuru, hashtag butik pasta gibi şeyler yazabilirsiniz. Genel olarak eğer Türk takipçileri istiyorsanız, müşteriler bakımından da Türkleri istiyorsanız Türkçe yazmanıza fayda var. Çünkü artık pasta satın alacak arkadaşlar dahi inanın bana bu hashtaglerin içerisine giriyorlar. Ki şöyle düşünün, sizi kim tanıyabilir? Evinizdesiniz, mutfağınızdasınız veya bir pastanedesiniz, bulamayabilirler. Artık her şey o kadar çok sosyal medyadan ilerliyor ki inanın bana ben bile böyle şeker hamuru hashtaginin altına giriyorum ve ona bakıyorum. Ki müşteriler de bunlara bakıyorlar ve sizi öyle keşfediyorlar sosyal medyada. Artı en önemlisi, bana göre en önemlisi Türkçe bir isim bulmanız gerekiyor kendinize. Çünkü bu sınırlar içerisinde veya hangi ülkedeyseniz o dilde olması gerekiyor diyelim. Daha doğru olacaktır. Hangi ülkedeyseniz o ülkede konuşulan dilde yazmanız gerekiyor isminizi. Çünkü yabancı bir dil yazdığınız zaman kimse yabancı dil bilmek zorunda değil. Veya işte okulunda okumamış olabilir, bunun eğitimini almamış olabilir. Gerçekten hani işte cake artlar, cake bilmem neler falan yazılıyor, farkındayım ama gerçekten bunu okuması bile çok zor. Nasıl akılda kalacaksınız? Türkçe bir isim bularak. Ve genel olarak A'lar, U'lar, O'lar kullanırsanız daha çok akılda kalıcı olacaktır insanlarda. Çünkü Ö'ler, İ'ler falan hem İngilizce karakter olarak yazılmaz. İnternette yazılırken gerçekten çok zorlanırsınız. Çünkü Ö, O'ya dönüyor falan biliyorsunuz ki. O yüzden A'lar, U'lar, O'lar kullanırsanız hem fonetik olacaktır hem daha akılda kalıcı olacaktır diyebilirim. Muhakkak bir Türkçe isim bulmanız gerekiyor. Eğer sosyal medyayı iyi kullanırsanız, zaten pastaları da çok iyi yapıyorsunuz. Gerçekten insanlar tarafından tanınacaksınız. İnanın bana ondan sonra müşterileriniz artacak, daha fazla para kazanmaya başlayacaksınız ve bu sizi motive etmeye başlayacak.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen abone ola tıklıyorsunuz. Burada bende böyle ekstradan çıkan şeyler falan yok. Çok <laughs> üzgünüm. Onları beceremiyorum. Hepinizi öpüyorum. Saygılar, sevgiler. Bay bay.